Buradayım Şükran teyze. Lavabodaydım.
Oğlum senin böyle ayakta çok dolaşmaman lazım. Geç otur bakayım şuraya.
Ya Şükran teyze.
Heh.
Ben iyileştiğime göre artık gidebilirim değil mi?
Oğlum sen önce şu ilaçlarını güzelce bir al. Şuraya da güzelce uzan, dinlen. Benim dışarıda biraz işim var. Yasemin gelene kadar ben dönerim. Bak sakın kendini yorayım deme. Bir şeye ihtiyacın varsa söyle, getireyim hemen.
Yok. Sağ ol Şükran teyze.
Tamam hadi iç o ilaçlarını.
Gitme vakti yaklaştı. Yasemin, ona bir şey söylemeden gidemem. Artık burada kalamam. Gidiyorum. Ama kalbimi burada bırakıyorum. Senin ellerine.
Koray? Nereye böyle?
Dışarı çıkacaktım da hava almaya.
E tamam. Bekle ben bunları bırakayım, beraber çıkarız.
Yasemin dur bekle. Yasemin.
Bu mektupla mı gidecektin?
Yasemin gitmem gerekiyor biliyorsun.
Hayır bilmiyorum. Neden gitmen gerekiyor? Bunu bana tekrar neden yapıyorsun?
Yasemin bak. Ustamın, Zehra ablamın iyi niyetini kötüye kullanamam. Bana çok güveniyorlar. Bunu boşa çıkaramam. Hele ustam bana babamdan bile iyi davrandı. Onun güvenini boşa çıkaramam.
Peki ben... Ben ne olacağım? Biz ne olacağız?
Yasemin, bak. Her şeyi yoluna sokmaya çalışacağım. Ama şimdi gitmem gerekiyor. Ne olur anla beni. Ustamı bir daha üzemem.
Haklısın. Bunu ben de istemem. Gitmen gerekiyorsa.
Yasemin, üzülme ne olur. Ağlama. Hoşça kal.